Aa, bir de ağaç yapalım yanına. Mübarek ya. Evet, evet. Hem de sayılarını. Sayılarını yazdın değil mi? Tamam.
Havaların soğuk olduğu bir günde okulumuza sığındı. Öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz biz idare olarak onu sahiplendik, aşılarını yaptırdık ve günlük olarak yemini suyunu da veriyoruz. Haliyle sınıfta öğrencilerle beraber e, sınıfa giriyor, öğrenciler de seviyor. Burada amaç şu, öğrencilerimize hayvan sevgisini gerçekten verebilmek, yani bunu yaşantı olarak verebilmek. Bu yaşlarda çocuklara acıma, merhamet duygusunu verebilirsek gerçekten büyüyünce de bu çocuklar bu duygularla donanmış olacaklar.
Hangisi? Şu. Şu.
Şu an her şey çok iyi gidiyor. Pandemi döneminde biliyorsunuz çocuklar okuldan uzaklaştılar ve, eee, motivasyon anlamında çok şey kattı Karamel onlara. Onların o okula, eee, olan isteksizlikleri ya da, eee, az olan motivasyonlarını bence çok olumlu yönde etkile etkiledi ki, eee, okula gelir gelmez ilk aradıkları, gözlerinin aradığı Karamel oldu artık. Derslerde yine aynı şekilde o s rahatsız olmasın diye derslerde daha sessizler, daha uyumlular. Bir öğrencinin, eee, derse istekli gelmesi, motive gelmesi çok önemli. Özellikle küçük çocukların ve bu anlamda çok olumlu katkısı olduğunu düşünüyoruz Karamel'in. Eee, onun için biz de elimizden gel geldiğince yaşanabilir hale getirmeye çalıştık okulu. Eee, okulun belli yerlerinde, eee, yatacağı, besleneceği alanlar oluşturduk ona. Bu şekilde biz onunla çok mutluyuz. <chuckles> Umarım sağlıkla devam eder bizimle yaşamaya.